Merhaba arkadaşlar. Biz nereye geldik? Ela'nın kuzeninin doğum gününe geldik. Ela çok heyecanlı. Hadi gidelim bakalım. Doğum günü hazırlıkları nasıl yapılmış? Çok merak ediyoruz. Masası hazırlamışlar. Ela gördün mü? İki tane pasta var. Kurabiyeler, börekler, mercimek köfteleri. Ela en çok kırmızı pastayı beğenmiş. Ela balonları gördün mü arkandakileri? Bakın çok güzel olmuş. Bakın doğum günün kutlu olsun. Şimdi pastamızı keseceğiz. Ela'nın arkadaşları gelecek. Ali Hamdi de orada. Ela hangi pastadan istiyorsun? Ela kırmızı pastayı çok beğendi. Hadi gel bakalım biraz daha oynayalım. Sonra pastayı keseceğiz. Gel. Salıncaklara mı gidelim? Burada salıncaklar varmış. Hadi koş salıncaklara gidelim. Ege sen de salıncağa mı biniyorsun? Ege sarı salıncağa binmiş. Ela da mavi salıncağa binecek şimdi. Kim sallayacak seni? Ben mi? Tamam bak seni şöyle sallayayım ben. Şöyle çekeyim.
Ya çok hızlı.
Bir bırakayım hoppa.
Hadi bir daha.
<laughs> Ege'yi de sallayayım mı?
Evet.
Tamam Ege'yi de sallayalım.
Beni de.
Bir daha şöyle çekeceğim seni, çekeceğim. Şöyle şöyle çekeceğim. Bir salacağım.
Bir daha.
<laughs> Sıra Ege'de.
Beni
Ege hadi ben de seni öyle çekeyim şimdi. Çekeceğim, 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 çekeceğim. Hoppa! İşte böyle. Şöyle yapalım artık. Şöyle kaktırayım seni. Şöyle kaktıralım. Aa Ela sallanırken pastayı kesmişler. Pasta mı istiyorsun sen? Hemen kesiyorum.
Bunu.
Hangileri?
Bunları.
Kırmızılardan mı istiyorsun? Tamam tabağımıza koyalım hadi. Annem ne oldu?
Sıcak yağ bulamıyorum.
Pastayı ne hale getirmişsin öyle sen? İkramlardan da alalım hadi gel. Ondan sonra yiyelim pastamızı, ikramlardan da koyalım. Evet Ela abileriyle arkadaşlarıyla birlikte oturdu. Pastasını yiyor. Çileklerinden, çikolatalarından. Bütün tabağını yiyecek şimdi. Ela pastayı beğendin mi annem? Meyveli pasta çok güzeldi. Çilekli, ananaslı. Harika. Ela gördünüz mü masalarda bir şeycik kalmadı. Hepsini yedik değil mi?
Ama
<laughs> Kaydırak da varmış burada. Çok güzel. Ela kırmızı kaydıraktan kayacak şimdi. Oturalım. Evet. 1, 2, 3. Hoppa. Ela orada bir tane Yunus balığı görmüş.
anne duramadım.
Nerede gör? Ben gördüm orada. Koş hadi gidelim. Yunus balığına binecekmiş Ela. Evet burada işte. Aa Ela bebekler içinmiş ya. Bunu bilebiliyor musun sen? Ama annem bu bebekler için. <laughs> Ben sana yardımcı olsa alayım mı?
Ama ben binmiştim. Şimdi o da evet, o da beni bindirmişti.
Biraz önce binmiş miydin buraya? <laughs> Ne kadar tatlı bir Yunus balığıymış böyle bu ya. Ela binmeye çalışıyor. Bebekler için diyorum ama dinlemiyor beni.
Sonunda bindi. Diğer bacağını da çıkardı. Sallanıyor ama geri geri gidiyorsun ya. Ela'cığım küçücük bebekken senin de böyle bunun salıncağı vardı. Akşama kadar sallanıyordun. Kız nereye gidiyorsun? <laughs> Gidiyor Ela. <laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye taşınıyorsun?
Anne çok güzel.
Çok mu eğlenceli?
Evet anne. Ama ben kendim sallanabiliyorum.
Sallanabiliyor musun kendin? Eğlendin mi bugün Batı'nın doğum gününde?
Evet.
Ela'nın kuzeninin doğum gününde çok eğlendik biz bugün.
Anne, anne Batın böyle oturuyor.
Pastalar yedik, börekler yedik.
Leyla durmuş, kafasını deliyordu.
Ege ile Ela ayağa kalkmışlar kendilerini sallamak için. <laughs> Çocuklar gördünüz mü? Çok eğlenceli.
Ben de taktım.
Evet. Siz sallanmaya devam edin. Ben videomuzu kapatıyorum artık. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.